A Para ekranlarından herkese merhaba. Ben Sevda Halaç, Araba Sevdası ile karşınızdayız. Albert Saydam bizlerle birlikte olacak. Taşıt Araçları Tedarik Sanayicileri Derneği Başkanı. Çip krizini konuşacağız. iki bin yirmi ikide otomobil satışlarını ve yedek parça e, satışlarını ve rakamlarını konuşuyor olacağız kendisine. Merhabalar Albert Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi programlar Sevda Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir ayağınızın tozuyla geldiniz. Çok önemli iki tane e, fuara e, katılımınız oldu. Aslında e, bu Almanya'daki e, hem e, e, Automechanika Frankfurt aslında I A A'da e, Hannover'deki fuarlar. E, bu fuarların değerlendirmesiyle e, başlayalım dilerseniz, buyursunlar.
Ee, biliyorsunuz yaz ayları özellikle otomotivde üretimin biraz yavaşladığı tatil ve bakım dönemleridir. Ee, sonbahara çok hızlı bir girişte bulunduk. Ee, iki tane önemli fuar var. Ee, bir bunlardan Frankfurt'taki daha çok yedek parça e, pazarına yönelik olan e, Automechanika, hemen sonrasında da Hannover'deki Ticari Araçlar Fuarı. E, bu iki fuarda da tabiri caizse bir Türkiye çıkartması yaptık diyebilirim. E, zannedersem e, ev sahibi olan Almanya'dan sonra en e, fazla katılım ülkemizden oldu. E, sayı vermek gerekirse iki bin sekiz yüz Automechanika katılımcısından üç yüz on tanesi e, Türk firmalarıydı. E, keza e, I A A'da, I A A Hannover Fuarı'nda da katılımcı oranı, Türk katılımcının oranı yüzde ondu. E, ve sonuçta hem e, tedarik sanayi olarak hem de e, bizim medar iftiharımız olan ticari araçlar konusunda e, kamyonlarımızla, e, minibüslerimizle, e, en son teknolojiyle üretilmiş minibüslerimiz ve kamyonlarımızla bir e, gövde gösterisi yapma fırsatı oldu. E, özellikle altını çizmek istiyorum. E, genelde bu tip fuarlarda Çin firmaları hep e, domine ederdi. E, belli bir şekilde ağırlıklarını koyarlardı. E, Çin'deki e, sıkı karantina tedbirleri nedeniyle Çinli firmaların katılımı e, kısıtlı oldu. E, duyduğum, öğrendiğimiz kadarıyla Çin'den gelen e, ziyaretçi veya katılımcılar geriye döndüklerinde iki haftayı süren bir e, çok sıkı e, karantina tedbirlerine e, tabi tutuluyormuş. Onun için katılım oradan az oldu. E, biz de bu bo-, e, fırsatı ve boşluğu görerek e, ürünlerimizle ve e, yani e, standlarımızla e, bu fırsatı değerlendirmeye çalıştık.
E, dediğim gibi e, Almanya e, bizim önemli bir partnerimiz. E, şu andaki ihracatımızın yüzde altmış beşini başta Almanya olmak üzere Avrupa Birliği'ne yapmaktayız. Bu yüzden dolayı son teknoloji ürünlerimizi e, müşterilerimize tanıtmak için bu iki fuar bizim için önemli bir fırsat oldu. Ben ne yazık ki gidemedim. Berlin'de bir üçüncü fuar vardı. E, InnoTrans, e, Raylı Sistemler Fuarı. Çünkü biliyorsunuz şu anda artık e, sadece otomotiv değil, otomotivin bir üst e, tanımlaması mobiliteyi konuşuyoruz ve raylı sistemler de bunun e, önemli bir e, parçası. O fuarda da aynı benim size bahsetmiş olduğum iki fuarda olduğu e, benzer bir tablo e, söz konusuymuş. Firmalarımız orada dediğim gibi bir e, yani gövde gösterisi yapma fırsatı bulduk.
O zaman daha çok ne diyelim, böyle fuarlarla birlikte aslında hem Türkiye'yi otomobil sektörünü, yedek parça sektöründe yabancı katılımcılara sayenizde tanıtmış oluyoruz. Geçen geçen de yayınlanan bir TAYSAD olarak yayınlamış olduğunuz bir bültende dediniz ki Albert Bey, iki arada bir derede kalan tedarik sanayicilerini gelecekte zor günler bekliyor dediniz ki siz iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikiyi değerlendirirken ve iki bin yirmi üç beklentilerinden de bahsederken aslında en büyük vurguyu ve en büyük sorunun problem yaşayacağımız tarafın çip olduğunu bahsetmiştiniz. Çip krizinden bahsetmiştiniz ve çip krizinde son durum nedir? Önce bununla bir başlayalım. Birkaç daha alt başlığımız var. Son durum nedir? Dünyada çip krizindeki son durum nedir? Sonra da bir Türkiye'yi değerlendirmenizi rica edeceğim sizden.
Tabii. E, çip krizinde durumda yani çok fark edilecek bir iyileşme yok. İyileşme yok dememi e, alt açılımı nedir? Fiyatlar gerilemiş değil çipte ve termin sürelerinde de eskiye dönüşten çok daha uzak. Eskiden sekiz ila on iki haftalık teslim süreleri varken e, hala hazırda kırk sekiz haftayla elli iki haftalık bir teslim süresi söz konusu çipte. E, bunu söylerken altını çizmek istiyorum. iki bin on yedideki doksan beş milyon araç üretiminin çok uzağında olmamıza rağmen bu sene e, yaklaşık olarak seksen beş milyon e, araçlık dünyada e, araç üretimi öngörülüyor. E, çip krizinde e, sizin de bahsettiğiniz e, zaman e, benim altını çizdiğim yedi tane e, yatırım vardı. Bu yatırımlar devreye girdi ama herhangi bir etkisi olmadı. Daha çok tale, e, bu firmalar, e, bu yeni yatırımlar ev elektroniğine yönelik ihtiyaçları karşılamaya yönelikti. Dolayısıyla e, otomotivde çip krizi e, e, anlamında bir ciddi bir iyileşme yok. E, fakat e, bir olumsuzluk var. Çip krizi önem sırasında şu anda ikinci sıraya düşmüş durumda. E, bildiğiniz gibi e, özellikle e, Rusya-Ukrayna e, krizi e, ile ortaya çıkan e, Avrupa'daki bir enerji krizinden, e, enerji maliyetlerinin artması ve bir enerji krizi var. Ve bu enerji krizi muhtemelen önümüzdeki üç ay, hatta e, eğer bu krizi e, çözülemezse daha uzun bir dönemde otomotivin de bir, bir numaralı gündem maddesi olacak. Ee, örneğin e, size şunu söyleyeyim, Almanya ve e, Almanya'daki temaslarımızı da öğrendik. E, hatta bunlar basına yansımış durumda Fransa'daki bir durum. E, bir cam üreticisi Fransa'da e, üç ay gibi e, üretimi durduracağını söyledi. Enerji maliyetlerinin e, yükselmesi ve bu maliyetlerin e, ne yazık ki e, fiyatlara yansıtılamaması e, nedeniyle. Yani ortada iki sorun var. Bir, enerjiyi bulup bulamamak ki Avrupa'nın birinci gündem maddesi bu. İkincisi, bulunsa bile bunların maliyet, e, bu e, bunların fiyatlara yansıtılması, yani karlılık, sürdürülebilirlik. E, bizim ülke, e, üyelerimiz arasında geçen hafta yapmış olduğumuz ankette bir kere daha gördük ki e, Avrupa'daki enerji konusundaki üretimin düşmesi endişesi ülkemizde yok. Çünkü alternatif kaynaklarımız var ve e, Avrupa kadar Rusya'ya ba- bağımlı değiliz. E, bu yüzden dolayı bizde daha çok maliyetler yönünde endişe var. E, ve bu maliyetlerin e, müşterilerimiz ana sanayiler tarafından e, fiyatlara yansıtılması konusunda bazı sorunlar yaşamaktayız. Ama bunların da ortak bir çerçevede bir masaya oturarak çözeceğimize eminiz.
Sizin çalışmalarınız, gerek TAYSAD'daki çalışmalarınız, gerek zaten e, sektördeki e, otomobil sektöründeki yedek parça e, firmaları, fabrikaları, e, sizin de demiş olduğunuz gibi aslında doğru planlama ve işbirliğiyle üstesinden geleceğine inanıyoruz çip krizinin. Hatta siz birkaç açıklamanızda da iki bin yirmi üçün sonuna kadar aslında e, birinci, ikinci e, dünyadaki birinci, ikinci üreticisi olan, çip üreticisi olan e, firmaların bile iki bin yirmi üç sonuna kadar hatta e, siparişlerin dolu olduğu gibi bir söyleminiz de vardı. Şimdi biraz da aslında sizin vurgu yaptığınız bir alanda özellikle de otomobil e, sektöründe, e, otomotiv sektöründe diyelim, e, çevreci üretim, akılcı üretim ve sürdürülebilirlikten bahsediyorsunuz. Buna vurgu yapıyorsunuz ve hatta e, iki bin yirmi beşten itibaren dünyadaki otomobil üretimindeki e, trendin iki bin yirmi beşten iki bin yirmi beş sonrasında itibaren birinci kriterinin çevreci üretim olduğundan bahsettiniz. Dünyada böyleyken Türkiye'de bu durum nasıl? Bunu biraz konuşalım isterim sizinle.
Ee, öncelikle e, yeşil e, enerji konusunda e, sürekli tarif değişiyor. E, geçmişte mesela doğalgaz Avrupa Birliği tarafından yeşil enerji e, kapsamında e, görülmezken şu anda yeşil enerji, e, doğalgaz da bu kapsama dahil edildi. E, bu açıdan baktığınız zaman zaten e, alternatif enerjiler, e, özellikle hidroelektrik santrallerimiz nedeniyle e, oranımız çok yüksekken bizim yeşil enerji konusunda oranımız tahmin ediyorum ki yüzde seksenlere dayanmıştır doğalgazı da eğer bu çerçevede değerlendirebilirsek. Ama en önemli potansiyelimiz hep e, her e, mecrada konuşuluyor. Güneş e, enerjisi. Buradan daha fazla yararlanmamız lazım. Önemli olan Avrupa Birliği'nin ne şekilde tarif ettiği değildir. Sonuçta e, doğalgazda bir e, fosil yakıt olduğundan dolayı, e, daha, e, daha doğrusu karbon salınımı yüksek bir e, enerji kaynağı olduğundan dolayı bizim diğer e, yenilenebilir, çevreci e, enerji kaynaklarına yönelmemiz lazım. Bu demin bahsetmiş olduğumuz e, iki bin yirmi beşten e, itibaren sıfır emisyonlu fabrikalar konusu Avru-, e, Avrupa'daki e, araç üreticinin birinci gündemi. Tedarikçilerin de bu, e, özelliklere, bu gerekliliklere uyması yönünde bir talepleri var. E, bizim de, e, TAYSAD olarak üyelerimiz, e, için bu konuda, e, önderlik, liderlik yapmak istiyoruz. Yeni, e, e, bildiğiniz gibi yeni bir yönetmelik devreye girdi. Bu yönetmeliğin, e, üyelerimize olan etkilerini, e, şu anda değerlendiriyoruz. Dediğim, e, kalıcı rekabet üstünlüğü için bizim kesinlikle yenilenebilir enerjilere yönelmemiz lazım. Adımlarımızı bu yönde atıyoruz.
Albert, e, teşekkür ediyoruz bu arada Albert Bey. Bir de e, elektrikli araçlar, otonom araçlar e, konusuna girmek istiyorum. Bununla ilgili olarak e, elektrikli araç üretiminde Türkiye'deki e, otomobil üreticilerin hedefi nedir? Bu noktada Türkiye'de neredeyiz? E, biraz bunu dinlemek istiyorum ve aslında son çeyrekte beklentiler nelerdir otomobil sektöründe? Sizlerden dinleyelim.
Ee, Sevda Hanım, son çeyrek ve elektrikli araç deyince tabii ki hepimizin beklentisi yirmi dokuz Ekim'de e, medar iftiharımız olan ve şu anda e, büyük bir merakla beklediğimiz, heyecanla beklediğimiz TOGG fabrikasının, e, Türkiye'nin Otomobil Gelişim Grubu'nun fabrikasının e, açılışı ve e, TOGG araçlarının banttan inmesi. E, elektrikli araç konusundaki faaliyetlerimiz sadece bununla kısıtlı değil. Demin bahsetmiş olduğum Hannover Fuarı'nda da hem elektrikli hem hidrojen e, yakıt hücreli e, araçlarımız e, müşterilerle veya son kullanıcıyla e, buluştular. Bu konuda e, ticari araçlar üzerinde e, altını çizmek istiyorum. E, Avrupa'nın çok önündeyiz. E, ve e, burada e, zaten lider olduğumuz fosil yakıtlı ticari araçlarda e, lider olduğumuz pozisyonu e, daha altını çiziyoruz. Daha e, kalıcı hale e, getirmiş durumdayız. E, elektrikli araçlar dediğimizde tabii ki sadece araçların olması değil, bunlarla ilgili altyapı ile ilgili adımların atılması lazım ki e, tüm sanayi olarak hem araç üreticileri hem de tedarik sanayi olarak da dağıtım e, kanalları konusunda da çalışmalar yapılmakta.
Evet Albert Bey, çok teşekkür ediyoruz kıymetli vaktinizi bizlere ayırdığınız için. E, Taşıt Araçları Tedarik Sanayicileri Derneği Başkanı Albert Saydam. Çalışmalarınıza kolaylık, kolaylıklar diliyoruz size. Umuyorum tüm bu enerji krizinin ve tedarik zincirinden sonraki problemlerden, sıkıntılardan sonra her şeyin üstesinden gelecek Türkiye otomotiv sektörü diyelim.
Bu güzel dileklerinizi ben, ben de paylaşıyorum.
Çok teşekkürler, kolaylıklar.
Sağ olun.